Toksik Karınca kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün evde Outworld nasıl yapılır videosu çekeceğiz. Evet, Outworld alamıyorsunuz diyelim. Outworld bu kutuyla yapılıyor bu arada. Outworld alamıyorsunuz internet üzerinden. O zaman bir tatlıcıdan veya bir bu içine genellikle tatlı baharat falan konulur. O tür yerlerde bunu isteyebilirsiniz, rica edebilirsiniz, verebilir. Veya şunları internet üzerinden alabilirsiniz. Şöyle toptan alabilirsiniz, kendiniz yapabilirsiniz. Veya temizlikçilerde bulabilirsiniz. Nişan, düğün den kalma içine mum koyuluyor. Oralardan bulabilirsiniz veya düğünden, nişandan kalma görürsünüz. Kınadan alabilirsiniz, kullanabilirsiniz, fark etmez. Şimdi ben ikisinden de nasıl yapılır göstereceğim. Şunu yapacağım, bunu yapmayacağım burada. Evet, böyle bir şey aldıysanız bunun boyları var çeşit çeşit, isteyebilirsiniz. Bundan aldınız. İlk önce içindeki yamuklukları giderin. Yamuk olmasın. Bir şırınga iğnesi alıyoruz. Şöyle üstüne delikler açıyoruz. Havalandırma için. Şu kadarcık yeterli. Azıcık daha açalım. Evet. Sonra ise şu hortumun boyutu kadar bir delik açıyoruz. Bu arada hortumunuz yoksa nasıl yapılır videosu gelebilir, isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Bıçak yardımıyla açabilirsiniz. Veya makas yardımıyla veya eriterek açabilirsiniz. Öyle daha rahat olabilir. Ben kullanmayacağım için şöyle sizlere gösteriyorum sadece. Şöyle ufak bir delik açıyorum. Zaten hortumla genişletebilirsiniz. Deliğe oturtturum bunu. Şu şekilde basitçe hazırlayabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde bitti. Test tüpünü takarsınız. Tıpayı takarsınız vesaire. Kullanabilirsiniz bu şekilde. Gayet yararlı. Buna para vermek yerine buna 28 lira, 20 lira veya kargo ile beraber 100 lira vermek yerine etrafınızdan alabileceğiniz şu kutularla en fazla ne kadardır ki? 20 lira vesaire işte tanesi diyelim. Bu şekilde basit bir şekilde yapabilirsiniz. Hortum yine pipet de kullanabilirsiniz bakın. Şimdi gelelim bundan alıp nasıl yapabilirsiniz. Şimdi üst kapağına bunun delikler açacaksınız. Şunu ısıtacaksınız. Sonra delikler açacaksınız. Isıtıp bakın bunu. Zorlarsanız kırılıp bir yerinizde saplanabilir. Bu yüzden ısıtın. Delikleri eriterek açın. Hortum deliği açmak için de bakın şöyle açılmış var.
Bunu nasıl açabilirsiniz? Bunu matkabınız varsa matkap ucuyla açabilirsiniz hortuma göre veya eriterek açabilirsiniz. Veya bıçakla şöyle çevire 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 açabilirsiniz. Şöyle vesaire basitçe yapabilirsiniz. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.